Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yargı dağıtmaya doğru atladık. Biraz geç yaptım girişi ama olsun. Olsun Croxy. Uy.
Gayet güzel, gayet güzel, sıkıntı yok. Geliyorum ben sana.
İki nak Croxy. Croxy üç nak.
Orospu.
Ya.
Tamam.
Üstünde, üstünde kanka direkt.
Nergis.
Oğlum bu konuşuyor lan.
Nergis.
Lan.
Gel lan buraya.
Lan ne biçim konuşuyor?
Nergis. Gel lan buraya. Tır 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 yapıyorum.
Oğlum ne güzel konuşuyor.
Hadi lan.
Arkadaşlar yalnızız. Yapacak bir şey yok. Daha iyi kardeşim, böyle daha iyi. E, rahat kafa rahat ya. Croxy'nin cırcırını ke e,
Kalite tecavüz.
cırcırını şey yapmaktan dinlemekten iyidir. Doğru mu dedim?
Dır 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 cır cır değil o.
Aynısı oğlum. Mal mısın?
Kanka cır cır farklı bir anlam.
Ha tamam. O da nak. O da nak güzel.
Kanka beklesene, beş dakikaya geliyorum hemen.
Bekle, adam gördüm. Adam değilmiş.
Az yavaş oyna.
<clears throat> Yok kanka, ben yavaş oynayamam.
Hayda diyorsun. Kanka oyna o zaman.
Lootları hemen al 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 al. Güzel arkadaşlar, şu an lootumuz gayet güzel diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar yani like atıp abone olmayan varsa şu an ya ayıp ya oğlum.
Ayıp etmiş olur. Cidden var ya.
Aynen oğlum, like. Bu kadar.
Süper. Süper.
Roxy.
Hı.
Kanka şey var. Roket var ya.
Ne var? Tamam. Tamam bekle.
Öl lan.
Çok iyisin lan.
Adam bir S iki body yedi, zor öldü ya.
Nerede bu binada adam var?
Şimdi basıyorum ben.
Biri daha var kanka burada.
<clears throat> Lan bekle, sen ölme, senin canın yok bak.
İki, ikiler de bunlar. Tamam ben ölmüyorum ölmüyorum. Nerede şurada mı? Baksana bir şu adam.
Yok. O siyah yerde değil.
Tamam. Burada biri daha alacak ama eminim.
Emin misin?
Eminim eminim.
Tamam bekle.
Bana bir ping girdi var ya, adam vuramadım.
Bana da girdi bu arada yani. Pink girdi bana.
Ya ping hepimize giriyor ya. Keşke sadece... Tamam sıkıntı yok. Safe'im safe'im.
Croxy ölme.
Safe'im. Safe'im sıkıntı yok.
Nerede adam? Sana oynuyor lan.
Bana mı oynuyor? Evet bana oynuyor.
Ö- öldürecek mi?
Hayır finish yemez şu an.
İki kanka bunlar. Çok iyisin. Diğeri burada.
Kanka gel içeri gel.
Geldim. Helal olsun sen süpersin ya.
Bitti bu arada. Son ikiydi.
Kanka çok iyisin lan.
Helal lan sana. Aa adam var adam. Roxy.
Nerede kanka?
Kanka şu an tam burada yattı.
Geldim. Helal.
Messi.
Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Az dur bir, az dur konuşalım dur. Lan. Helal lan.
Sonradan gördüm ama gördüm yani.
Kanka Messi konuşmuyor.
Messi vur gitsin. Ronaldo olsa vurmazdım arkadaşlar.
Yandım ay aman ay aman ay aman öldüm ay aman ay aman.
Aa oğlum bu arabalar ne? Oy.
Kanka geliyorum bekle bakacağım.
Dışarısı da var. Aa bele, beleş git. A V M'si var, bunu alacağım sonra.
Geldim kanka. Aa burada adam var naruto.
Lan lan lan.
Duvarda bir. Çok iyisin lan bekle. Bekle beni bekle. Oynama bekle geldim.
İkiler Proxy.
Sıkıntı yok. Sen basıyorum.
Ne? Cam basamadın mı?
Alo?
Ya.
Oğlum basamadım.
Ping'e bak ya.
Oyunda bir sıkıntı var bu arada.
Evet.
Oğlum bombayı çekmiyor.
Attın attın mı?
Git canına bas, canına bas. Canına bas.
Kanka geliyor. Benden basacağım sonra.
Tek yedim ya. Valla pinkten var ölüyorum ha.
Sisu.
Pinkten öldüm. Sıkıntı yok. Yok. İşte burada. Duvar arkası. Biri kaldırıyor, biri merdivende. Helalsin lan. Eline sağlık. Kanka orada bir M S çıktı var ya bende.
Kanka seni kaybettik.
Kanka M S çıktı, vuramadım adama.
Kanka.
Sende de çıktı mı naruto M S?
Oy oğlum Toki'de kaç? M S bende çıktı ama geri gitti ya. O lag oluyor anlık.
Ben tam adama sıkacağım anda çıktı.
Şaka yapıyorsun.
Ya bilmiyorum, adam vuramadım. Mermi bile atamadım. Aha.
Kanka burada gözükmem değil mi? Gözükmüyorum.
Ha gördün değil mi? Direğin dibinde bu arada. Yatmış.
yedi abi tane o. Gel. Ha.
Kanka Toki'de de vardı en son. Toki'dekiler mi acaba?
Tokiler oynadı ya bize. İkinci şakın Toki'ydi.
Ha bunlar onlar değil mi? Evet evet.
Oynayayım mı buna sence?
Kanka infosu yok ama bir diye gördük.
Aynen bir kişi vardı. Umarız birdir.
Ama geri çıkıyordu o adam en son. İstiyorsan salabilirsin. Arkadaşlarına doğru çekilmiş olabilir çünkü.
Bilemedim. Bilemedim. Salıyorum o zaman burayı ya. Infoları yok arkadaşlar.
Sal sal aynen.
Kim bilir nereye kaçmışlar. Nereye oynayayım sence? George Apple gider mi?
Dur bakayım bir. Aynen Georgopol olabilir. Gatka olabilir.
Tamam. Tamam kardeşim güzel. Yine arkadaşlar vallahi ben sıkıldım artık ya. Tek oynamakta sıkıldım ya. Crocs yeter. Yeter.
Ben ben Ping'e kurban gittim. Ping'e kurban gittim ama
Pingi bahane miydi? Aa, adam var. En az iki.
gördüm.
Benim bir tane canım var ya. Ben direkt oynayayım değil mi?
Aynen aynen. Rahat oynayan daha doğrusu.
Rahat oynayayım aynen.
Direkt oynamadı.
Sağda birini duydum.
Evet ben onu duydum.
Evin içinde mi?
Dışındaydı galiba.
Lan bomba çek. Bak. Oyun. Oyun bomba çekmiyor. Ya oyun gibi senin.
Allah Allah. Bak bu maçta bir sıkıntı var bu arada. Helal. Eline sağlık.
Kanka oyun bomba çekmiyor. Bomba. Şunu şöyle çekmiyor ya.
Kanka şu
Lan bana sıkıyor.
Aa atış var.
Atış serbest. Nerede sıktı bana?
Tam görmedim ama o kırmızı evler olabilir aynen. Tam gittiğim yer.
Bak adam sıktı tamam mı Crocs şimdi? Adam daha hayatta göremesin.
Hani geri döndüm bir daha göstermez.
Yok abi yok. Punisher gibi yok oldu ortadan. Aa buradaymış.
Neşir neşir. Aha burada.
Kanka.
Durma durma devam et. Gidersin bu arada. Aşağı atladı o.
Giderim giderim.
İnşallah tektir bu arada.
Bak bak bak.
Bak M S giriyor aynen.
Bu da arkadaşlar bu nedir? Oyunu dört yıl oynadıktan sonra tecrübelidir yani. Haksız mıyım Kroxy?
Haklısın bu arada.
Adam dedim pikleyecek, direkt sıktım.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu dakikayı izleyenler varsa yorumlara e, nasıl olduğumu yazsın. Bence gayet yakışıklı.
Hayda. Oo, M G'si var.
Oo, oo, en az üç. Kanka buradan çıkabilir miyim? Çıkamam değil mi?
Kanka kaç kaç çıkarsın.
Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar hemen.
Kanka topuk atana gördüm de seninki.
Kanka yok yok, bir girişim oldu, bir de böyle güzel çıkışım oldu.
<laughs> Aynen aynen.
İyi kaçtım arkadaşlar. Ya canım olsa vallahi oynardım da. Şimdi tek kişiyim. Olmaz yani arkadaşlar.
Ya uzaktan A V M'yle bakmak çok mantıklı bu arada aynen.
Adam bilerek M dörte sıktım ki piklesin. O ne lan?
Kanka sende bu arada. Onu da A V M'si var dikkat et.
Kanka şu alana bak, bir de bayağı adam var ha.
Kanka bu maçta ben olsaydım var ya çok.
Bu maçta keşke sen olaydın da rush ataydık ya.
Ah ah.
Değil mi bunlar? E bunlar en az üçtü.
Bitti bitti, eline sağlık. Çok iyi. Bu demek ki ikiymiş.
Nasıl ya? Üçlü bunlar. Acaba fight mı? İlk takım mıydı bunlar?
Bilmiyorum, olabilir belki. Aa, tepede adam var. Kanka dikkat et, sağda adam var. Onlar üç.
Ne?
Oy. Nasıl? Ne, ne alaka lan?
Göründüğüm vuruşu? Ben de anlamadım.
Gördüm gördüm, çok iyiydi.
Oynayayım onlara.
Kanka üç tane ama dikkat et.
Fark ederim ulan Naruto için. Bekle. İzle bak ne yapıyorum. Oğlum.
Oğlum çok iyisin lan.
Ne?
Ay eline sağlık.
Aa! Ya var ya, açık bir yapsam vuracakmışım bunu da. dört bin iki yüz hasar ya. Utan.